Konutlara yakın olan bölgedeki yangın rüzgarın da etkisiyle biraz artmaya başladı. Helikopterlerin ikisi de bu bölgeye ağırlık vermeye başladı şu anda. Evet, umarım konutlara sıçramaz. Evet, iki helikopter de bu bölgeye ağırlık vermeye başladı. Sırayla su doldurup dönüyorlar. Allah esirgesin. İki helikopter aralıksız su döküyorlar. Şu an İhlas'a yakın yere yüklenmeye başladılar. Arka tarafta da birçok itfaiyenin söndürme aracı çalışıyor. Orada kısmen kontrol altına aldılar. Şimdi yakın olan tarafı söndürmeye çalışıyor. İki helikopter. Hiç durmadan çalışıyorlar. Armutlu'daki yangın %99 kontrol altına alındı. Birçok iş makinesi ve itfaiye aracı hala soğutma çalışması yapmakta. Helikopterin biri geri döndü. Bir tanesi soğutma çalışmasına yardımcı oluyor. Jandarmanın iki helikopterine teşekkür etmek lazım. İhlas ve Armutlu'daki büyük bir yangını önlediler. Evet. Bütün vatandaşların da bundan sonra özellikle pazar günleri daha dikkatli olması lazım.